Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size erik kompostosu tarifiyle geldim. Çok güzel bir tarif. Özellikle kabız olanlar için mutlaka deneyin. Geçen sene yazdan derin dondurucuya koyduğumuz eriklerimizi bir tencere, büyükçe bir tencereye alıyoruz. Tencereye 3 litre kadar su, 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip kompostumuzu ocağa koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Rahatsızlığımdan dolayı çoktandır video paylaşamadım ama azıcık yeni yeni kendime gelmeye başladım. Haftada bir de olsa paylaşmayı düşünüyorum. Kompostolarımız güzelce kaynadı ve onu soğuttuk. Soğuttuğumuz komposto suyumuzu genişçe bir kabın içine süzgecimizi koyaraktan tenceremizden çeviriyoruz. Süzgecimizi, eriklerimizi, pişmiş olan eriklerimizi çeviriyoruz ve kepçe yardımıyla eziyoruz. Eziyoruz ki çekirdekleri ve kabuğu dışarıda kalsın ve posası suyuna karışsın diye. Esas vitamin eriğin kendi marmelatında. Bakın. Bunu güzelce kepçeleyerekten suyuna karışmasını sağlayacağız. Süzgeci suya daldırıyoruz ki kepçelediğimiz zaman içindekiler suya karışsın. Bakın kepçeledikçe çok güzel bir marmelat ortaya çıkıyor ve çekirdeği ve kabuğu ayrılıyor böyle yapınca. Bakın böyle kepçeyle de sıyıraraktan güzel bir komposto elde ediyoruz. İçine buz koyaraktan da içilebilir. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun arkadaşlar. Beğeni ve takiplerinizi bekliyorum.